Selamünaleyküm.
Merhaba.
Şube müdürü mü?
Evet, buyurun.
Ben de sizi arıyordum zaten.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi bir kredi meselesi var da bizim.
Tabii. Ne tür bir kredi düşündünüz? İhtiyaç kredisi mi, konut mu, taşıt mı?
İhtiyaç kredisi bizimkisi.
Peki istediğiniz tutar belli mi?
Belli.
Kaç?
üç yüz bin.
Kaç?
üç yüz bin T L.
Beyefendi, o kadar ihtiyaç kredisi veremiyoruz. Verebileceğimiz bütçe genelde beş bin ile on bin arası oluyor.
Ya ama hanımefendi benim beşe ona ihtiyacım varsa benim burada ne işim var ya? Bura banka değil mi?
Evet.
E tamam ben beşe ona arkadaşlardan da toplarım ya. Sizin banka olmanızın ne avantajı var o zaman?
Ama beyefendi dediğim gibi o kadar...
Konuş burayı.
Beyefendi...
Konuş burayı. Bu kredinin adı ihtiyaç mı değil mi?
Evet, ihtiyaç kredisi.
E tamam benim de ihtiyacım üç yüz bin lira diyorum ablacığım.
Böyle büyük bir meblağ veremiyoruz. İhtiyaç kredisinde böyle büyük bir meblağ vermemiz mümkün değil.
Bir kelime Mevla değil mebla. Bunu çok netleştirelim. Mevla, yağdır Mevlam su, yaradan yarabbi anlamında. Mebla, kelimelerle aram çok iyidir lütfen.
Tamam.
Bak o kadar banka gezdim. Sizin bankanızı uygun buldum ve seçtim. Ben seçilmem, seçerim. Çıkar giderim başka bankaya. Vallahi bak çıkar giderim başka bankaya.
Tamam beyefendi, ben bir kimliğinizi alayım. Bir bakayım neler yapabiliriz.
He şöyle yola gel. Al kimliğimi.
Beyefendi bu ne?
Hüviyet.
Ne?
Hüviyet. Benim hüviyetim.
Beyefendi ben bu kimlikle işlem yapamam. Bu siz misiniz değil misiniz belli bile değil. Bunu yenilemeniz lazım.
Hanımefendi benim hüviyetim ya. Ver şunu. Bak, görüyor musun? Aynı delici bakışlar, aynı yuvarlak surat, aynı siyah tek kaş. Al.
Beyefendi kimliğinizde T C kimlik numarası bile yok. Ben böyle işlem yapamam.
Hanımefendi vallahi ben otuz yedi senelik T C'yim. Şu ana kadar kimlik numarası diye bir saçmalık ben duymadım. Vallahi yok billahi yok. Hiç ilk defa sizden duyuyorum, yok.
Ay. Beyefendi kimliğinizi yenilemeniz lazım. Bu şekilde size ihtiyaç kredisi falan veremeyiz.
Mortgage ver.
Maalesef.
Tüketici ver.
Beyefendi lütfen.
İşkur.
Hayır.
Tarım kooperatif kredisi ver.
Beyefendi ne diyorsunuz?
Artık paranın artık alanıyla pamuğa fındığa gireriz.
Beyefendi lütfen veremem.
Hanımefendi maşallah siz de çok sıkısınız. Dışarıda vereyim verin. Herkes herkese kredi veriyor. Vallahi pes. Tamam sana başka bir önerim var.
Evet buyurun.
Yanaş yanaş. Yaklaş. Gel kız. Kayıtçı var mı böcek var mı diye baktım. Şimdi benim üç yüz bin liraya ihtiyacım var ya.
Evet.
Sen krediyi üç yüz elli olarak çıkarttıracaksın. Ondan sonra ben üç yüz elli olarak çekeceğim. Üzerindeki elliyi tıraşlayıp otoparkta buluşacağız seninle. Orada seni eteğinin astarına sıkıştıracağım.
Aa, ne münasebet ya?
Tabii canım, senin de kazanacağım, benim de kazanacağım bacı kardeş.
Aa, siz ne diyorsunuz ya? Çattık ya. Niye buluşayım ben seninle otoparkta?
Seni kurumsal kölelikten kurtaracağım çipil.
Derhal burayı terk edin.
Ne oldu ya?
E geçmişsiniz karşıma rüşvet teklif ediyorsunuz.
Ya rüşvet değil, bağış.
Ne?
Bağış adı altında yapacağım, mahpus keseceğim kızım. Al kilim bir kilim. Anladın mı?
Terk edin burayı. Derhal burayı terk edin. Yeter ya. Üf.
Sende hiçbir şey gelmiyor ama ha.
Evet.
Sana yüz tane yol öğrettik burada. Ne emmeye yandırıyorsun ne konmaya konduruyorsun sen de ha.
Terk etmiyorsanız güvenliği arıyorum şimdi.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Bana ne ne yaparsan yap. Allah Allah.
Sinirimi niye bozuyorsun benim? Neden bu kadar yardımcı olunmuyor bana ya? Neden olunmuyor bana yardımcı? Bu kadar mı zordu? Hanımefendi sorarım size bak.